Bugün sizinle karizmatikliğin anatomisini konuşacağız. Bir toplantı odasına girdiğinizde o bir kişiyi fark etmiş miydiniz? O kişi sadece bir bakışta herkesin ilgisini çeken, gerçekten sevimli ve samimi görünen kişi. Peki ya geri kalanımız? Çeşitli konuşmalarda beceriksizce dolaşıyor, yanlış şeyler söylemekten korkuyor ve sonra gece yatağa uzandığımızda pişman olup neden ağzımızı açtığımızı düşünüyoruz, öyle değil mi? Evet, karizmatik insanları konuşuyoruz ve bu konuda Vanessa Van Edwards'ın Cues: Small Signals, Incredible Impact yani İpuçları, Küçük Sinyaller, İnanılmaz Etki adlı sesli kitabını dinlediğimde ve bu kitapta belirttiğine göre bu kişiler genellikle iki önemli özellikte yüksek puan alıyorlar. Sıcaklık ve yetenek. Ancak çoğumuz bu özellikler arasında bir dengesizliğe sahibiz. Ya daha sıcak ya daha yetenekli olma eğilimindeyiz. Ancak ikisinde de iyi bir dengeye sahip olanlar çok ama çok azdır. <laughs> Eğer siz de benim gibi çok sıcaksanız güvenilir, şefkatli ve dostça görünebilirsiniz. Yaklaşılabilirsiniz ve insanları rahat hissettirirsiniz. Ancak bu aşırı sıcaklık bazen yeteneklerinizi gölgede bırakabilir. Öte yandan daha çok yetenekliyseniz ciddi, saygın ve önemli biri olarak algılanabilirsiniz. Ancak bu da yaklaşılamaz veya tehditkar görünmenize neden olabilir. İşte bu videoda insanları daha ilginç ve çekici hale getiren bazı sosyal becerilere odaklanacağım. Dale Carnegie'nin Dost Kazanma ve İnsanları Etkileme Sanatı kitabından öğrendiğim etkili bir ipucu var. Konuşmalarınızda insanların adlarını kullanmak bu önemli formül. Carnegie, bir kişinin adının o kişi için en tatlı ve en önemli ses olduğunu söyler ve bu gerçekten de mantıklıdır. İsim kullanmak sıcaklık ve yetenekle ilgili dengeyi sağlar ve karşınızdaki kişiyle hemen bir yakınlık ve samimiyet oluşturabilir. Bu sıcaklık ve yetenek dengesini sağlamak önemlidir. Çünkü karizmatik insanlar genellikle bu iki özellik arasında iyi bir dengeye sahiptirler. Eğer çok sıcaksanız insanlara güvenilir ve samimi gelirsiniz ancak yeteneklerinizin önemi göz ardı edilebilir. Aynı şekilde daha çok yetenekliyseniz insanlar sizi ciddiye alabilir ancak yaklaşılamaz bir hava yaratabilirsiniz. İşte tam da bu nedenle sosyal becerilerle ilgili olarak insanların adlarını kullanmak sıcak ve yetenekli olmanın dengesini sağlamaya yardımcı olabilir.
Carnegie bir kişiyle ilk konuşmanızda adlarını 3 kez tekrar etmeyi öneriyor. Bu da sizinle ilgili olumlu düşünceleri karşınızdakinin hafızasına kazımanıza yardımcı oluyor. Merhaba Attila. Attila mı, Atilla mı? Yani tek T mi ve tek L harfiyle mi? Tamam. Attila. Bakın neredeyse tam 4 kez karşınızdakinin adını sizin ağzınızdan duymasını sağladınız. Boom! Bir diğer önemli sosyal beceri ise insanları ilginç ve çekici yapmanın anahtarı olan konuşma becerileridir. Ve yine Dale Carnegie'nin Dost Kazanma ve İnsanları Etkileme Sanatı kitabında öğrendiğim bir diğer ipucu, insanlara karşı ilgili olmanın ve onları ilginç bulmanın önemi. Herkes sadece tanınmak ve dinlenmek istiyor. Bu yüzden başkalarına gerçekten ilgi göstermek önemlidir. Sorular sormak, ilgi göstermek ve gülümsemek gibi eylemlerle gösterilebilir. Hatta son yıllarda bu durum işte beğen tuşuna basmak, takip etmek, abone ol tuşuna basmak olarak çeşitlenmedi mi? İşte sosyal medyanın bu kadar popüler olması da bu sebepten değil mi zaten? Hazır bu arada yeri gelmişken şu sağ altta bulunan abone ol tuşuna basmanın vakti de geldi de geçiyor. Basmadım hala. Hadi bekliyorum. Bastın mı? Tamam. O halde videoya devam edebiliriz. Nerede kalmıştık? Ancak işte biri size örneğin resim yapmayı sevdiğini söylerse genellikle bu hikayeyi kendi yaşamınıza geri getirme eğiliminde olabilirsiniz. İşte bu ortak bir deneyim hissi yaratma çabası gibi görünebilir. Ancak aslında hikayeyi kendinize çeviriyor ve konuşmayı başka bir yöne çekiyorsunuz ve puan kaybediyorsunuz. Bu nedenle bağlantı kurma çabalarınızı konuyla ilgili olanı değil, merakınızı takip etmeye odaklanmak daha iyidir. İnsanlara sanatlarıyla ilgili daha fazla detayı sormak veya en son eserleri hakkında konuşmak gibi şeyler sormak, onlara daha fazla paylaşma ve bağlantı kurma fırsatı verir. Konuşma becerileriyle ilgili bir başka ipucu da konuşma konularını kullanmaktır. Bu, konuşmanın sürmesini sağlamak için birkaç farklı konu veya konu önerisi sunmak anlamına da gelir. Örneğin biri size bu hafta sonu ne yaptın diye sorduğunda hiç, sadece dinlendim demek yerine o pek bir şey yapmadım, biraz sahilde yürüyüş yaptım, işte yeni bir kebapçı keşfettim ve ayrıca harika bir kitaba başladım demek daha iyidir. Öyle değil mi? Bakın aklınıza bile bir sürü soru geldi bu cevabımla ilgili. İşte bu diğer kişinin soru sorması için birkaç farklı fırsat sunar ve bağlantı kurma olasılıklarını arttırır. Ayrıca sosyal etkileşimlerde sıklıkla mükemmel olmamız gerektiği yanılgısına düşebiliriz. Ancak mükemmeliyet peşinde koşmak mesafe yaratabilir ve size ulaşılamaz veya samimiyetsiz bir hava kazandırabilir.
Psikolojide buna pitfall etkisi adı verilen bir kavram olarak tanımlanıyor bu. Ve insanların bir tür savunmasızlık gösterdiğinde veya bir hata yaptığında daha sevimli hale geldiklerini öne sürüyor. Aptallıktan bahsetmiyorum. Tabii ki bu hata genel olarak yetenekli oldukları sürece geçerlidir. İşte bu nedenle mükemmeliyeti hedeflemek yerine hatalarınızla gülümseyebilir ve bilgi eksikliğinizi açıkça kabul edebilirsiniz. Sonuçta bilmemek değil, öğrenmemek ayıp diye bir söz var. Türkçemizde öyle değil mi? Ayrıca sosyal etkileşimlerde gıybetin de bir rolü vardır. Ancak biri sizinle başkaları hakkında konuşuyorsa muhtemelen sizin hakkınızda da başkalarıyla konuşuyordur. Gıybet yapmayın demiyorum ama bu nedenle başkaları hakkında olumlu konuşmaya özen göstermek önemlidir. Kendi benzersiz özelliklerinizi takdir etmek ve gerçekten ilgili olduğunuz bir yaşam sürmek doğal bir özgüven göstermenize yardımcı olabilir. Her birimizin sahip olduğu beceriler ve hobiler vardır. Bu nedenle kendinizi küçümsemeyin ve bu özellikleri paylaşmaktan çekinmeyin. Kendi benzersiz özelliklerinizi takdir etmek, başkalarının size saygı göstermesini sağlayacaktır. Son olarak bir konuşmaya girdiğinizde eğlenmeyi hedeflemek, başkalarını etkilemenin ve sevimli olmanın anahtarıdır. Başkalarının sizi sevmesini ummak yerine amacınız sadece keyif almak olsun. Umarım bugünkü videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı da aşağıya bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.